Sen de bir ileriye geç bak. Bekle.
Bir dakika. Elimden çıktı vallahi, benim de gitti.
Bir dakika. 2, 1. Atış çizgisine. Atış serbest.
Abi dikkat edin. Halife abi.
Halife abi. Bir dakika, bir dakika durun yavaş.
Bekleyin bir dakika.
Aynen. Nişan al. Bekleyin. Arka taraf. Nişan al. Bekle. Ya hak deyince atacaksınız. Ya deyince çekiyorsunuz. Hak deyince atıyorsunuz. Evet. Ya hak.
Siz de bağırın. Siz de serbest.
O ne ya? <laughs> Demeden olmuyor. Aynen. Ya hak.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir tane ok atmışım. Bu okta da ne güzel.
Bugün Türkiye'nin en önemli bir organizasyonuna Sivas'ta, Sultan şehrimizde imza atıyoruz. Bu noktada baktığımızda bölge 7 bölgede yapılan yarışmalar sonucunda dereceye giren sporcularımızı, 550 sporcumuzu bugün Türkiye Şampiyonası'nda, Türkiye finalinde Sivas'ta ağırlıyoruz. 35 ilimizden 550 sporcu buraya katılmaya hak kazandı. Bugün 4 Eylül Spor Vadisi'nde Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, Gençlik Spor Bakanlığımız ve Türkiye Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu'nun ortaklaşa işbirliğiyle bugün 4 Eylül Spor Vadisi'nde atletizm pistinde gerçekleştiriyoruz bu organizasyonu. Bu organizasyonumuzda tabii ki amacımız spor, yarışmak, madalya almak, ödül almak ama bizim için hem federasyon için hem geleneksel Türk okçuluğumuz için biz burada amacımız köklerimizden geleceğe bu kültürü yaymak, bu kültürü hedeflemek ve yani zaten görüntülerde dikkat ettiğinizde geleneksel kıyafetlerle, geleneksel yaylarla biz bu işi icra ediyoruz. Bu noktada baktığımızda da küçüklükten aldığımız sporcularımıza hem geleneğimizi aşılıyoruz, hem spor yapmalarına vesile oluyoruz ve gelecek nesillere de bu kültürleri aktarmaları için tarihinden bilgiler vererek, gelişim sürecinden bilgiler vererek spor yapmalarını ve beraber kültürle birleştirmelerini amaçlıyoruz.